Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle dünyada çok konuşulan bir yapay zeka modelinden bahsedeceğiz. DeepSeek. Bu model Çin tarafından geliştirilmesiyle gündeme oturdu. Ancak en ilginç tarafı, bu yapay zeka modelinin uluslararası yasaklara ve denetimlere rağmen nasıl geliştirildiği. Yapay zeka dünya çapında hızla ilerliyor, ancak bazen bu teknolojinin sınırları, etik kurallar ve politik engellerle karşılaşıyor. Bugün DeepSeek'in Çin'de nasıl üretildiğini ve bu gelişmenin dünya çapında ne gibi etkiler yaratabileceğini derinlemesine inceleyeceğiz. DeepSeek, Çin tarafından geliştirilen son derece güçlü bir yapay zeka modelidir. Yapay zeka, özellikle büyük veri analizleri, tahminler yapma, görüntü işleme gibi alanlarda etkili olan bir teknoloji. Ancak DeepSeek'in özel bir yanı çok daha derin öğrenme algoritmalarına sahip olması ve mevcut yapay zeka sistemlerine göre çok daha hızlı ve doğru sonuçlar üretebilmesidir. Bu model, veri analizi yaparak geleceğe yönelik tahminlerde bulunabilen bir yapıya sahip. Ayrıca kendisini sürekli olarak geliştirebilen, öğrenmeye dayalı bir yapısı vardır. DeepSeek'in amacı yalnızca teknik verileri işlemek değil, aynı zamanda büyük veri setlerinden çıkarımlar yaparak insan davranışlarını tahmin etmek, ekonomik trendleri analiz etmek ve hatta bazı bilimsel soruları yanıtlamak olabilir. Yapay zeka teknolojilerinin gelişimi yalnızca teknolojik değil, aynı zamanda sosyal, etik ve politik anlamda büyük tartışmalara yol açıyor. Çoğu ülke güçlü yapay zeka modellerinin özellikle güvenlik, gizlilik ve etik sorunlar yaratabileceği endişesini taşıyor. Bu nedenle pek çok gelişmiş ülke yapay zeka teknolojilerinin geliştirilmesi ve kullanılması konusunda sıkı düzenlemelere gitmiş durumda. Ancak Çin bu tür uluslararası yasaklara rağmen DeepSeek'i geliştirerek dünyaya güçlü bir mesaj verdi. Çin, yapay zeka araştırmalarına ve teknolojiye büyük yatırım yapmaya devam ederken, aynı zamanda bu teknolojiyi geliştiren şirketleri veya organizasyonları uluslararası denetimlerden ve yasaklardan etkilenmeden ilerletiyor. DeepSeek'in geliştirilmesi ve uygulamaları etik sorunları beraberinde getiriyor. Yüksek derecede güçlü yapay zeka sistemleri insanların kişisel verilerine erişim sağlayabilir ve bu da gizlilik sorunlarına yol açabilir. Çin gibi ülkelerde bu tür modellerin denetimi daha esnek olabilir. Çünkü yapay zekanın kullanımı çoğunlukla devletin kontrolü altında olabilir. Ancak bu durum dünya çapında endişe yaratıyor. Örneğin DeepSeek gibi güçlü bir yapay zeka modelinin kişisel verileri toplaması, devlet gözetimi için kullanılma ihtimali diğer ülkelerin buna karşı durmasına yol açabiliyor.
Ayrıca bu tür teknolojilerin etik kullanımı, bireysel haklar ve özgürlükler üzerine yeni sorular doğuruyor. DeepSeek yalnızca bir yapay zeka modelinden çok daha fazlası. Bu modelin teknoloji dünyasında nasıl devrim yaratabileceğini anlamak için sunduğu olanakları göz önünde bulundurmak gerekiyor. DeepSeek yalnızca yapay zeka araştırmaları için değil, aynı zamanda birçok farklı sektörde de kullanılabilecek potansiyele sahip. Örneğin sağlık sektöründe, hastalıkların erken teşhisinde, finansal alanda ekonomik trendlerin tahmininde, eğitimde ise öğrenci başarılarını analiz etmede önemli bir rol oynayabilir. Bunun yanı sıra güvenlik alanında da DeepSeek, suç oranlarını tahmin etme, potansiyel tehditleri belirleme gibi önemli işlevler üstlenebilir. Bu modelin geniş çapta kullanımına geçilmesi toplumların birçok yönünü değiştirebilir. Ancak bu noktada kullanımı ve etkileri üzerine hala büyük sorular bulunuyor. Yapay zeka alanında yaşanan bu gelişmeler dünya çapında büyük bir rekabete yol açıyor. Çin'in DeepSeek gibi yapay zeka modelleriyle elde ettiği hızlı ilerlemeler, özellikle A B D ve Avrupa Birliği gibi gelişmiş ülkelerde yapay zeka araştırmalarına daha fazla yatırım yapılması gerektiğini gündeme getirdi. Birçok ülke bu yeni teknolojilere karşı hazırlıksız kaldığı için hızla yapay zeka araştırmalarına odaklanmak zorunda kalıyor. DeepSeek yalnızca bir yapay zeka modelinden öte ülkeler arasında yeni bir teknoloji savaşının fitilini ateşliyor. Peki bu tür gelişmelerin sonuçları ne olabilir? Bazı ülkeler yapay zekanın potansiyelinden faydalanmaya çalışırken diğerleri bu teknolojiyi denetlemeye çalışacak. Teknoloji dünyasında büyük bir değişim süreci yaşanıyor. Yapay zeka her geçen gün daha fazla hayatımıza girmeye devam ediyor. DeepSeek gibi modellerin gelişmesi bu sürecin hızlanacağını gösteriyor. Gelecekte yapay zeka hayatımızın her alanında yer alacak. Otomatikleşen işler, yapay zekaya dayalı karar alma mekanizmaları ve daha pek çok teknoloji hayatımıza entegre olacak. Ancak bu teknolojinin hayatımıza nasıl entegre edileceği, kimlerin bu teknolojiyi kontrol edeceği ve ne gibi etik sorunlarla karşılaşacağımız gibi önemli sorular hala çözülmüş değil. Yapay zeka teknolojilerinin sınırları henüz tam olarak belirlenmiş değil. DeepSeek gibi sistemler bu sınırları zorlayacak ve bizleri yeni bir teknoloji çağının eşiğine getirecek. Sonuç olarak DeepSeek, yapay zeka dünyasında yeni bir dönemin habercisi olabilir. Ancak bu gelişme yalnızca teknolojiyle ilgili değil, aynı zamanda politik, etik ve sosyal sorunlarla ilgili de önemli soruları gündeme getiriyor. Çin'in bu kadar hızlı ilerlemesi diğer ülkeleri de harekete geçirmeye zorlayacaktır.
Yapay zeka doğru bir şekilde yönlendirildiğinde insanlık için faydalı olabilir, ancak yanlış kullanıldığında çok büyük tehlikeler oluşturabilir. DeepSeek'in etkileri önümüzdeki yıllarda daha net bir şekilde ortaya çıkacak ve bu süreçte alınacak kararlar yapay zekanın geleceğini şekillendirecek. Sizce bu tür gelişmeler dünyamızda nasıl bir değişim yaratır? Yorumlarınızı bekliyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Eğer DeepSeek ve yapay zeka dünyası hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.